Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugün ne yapacağız Esma?
Hamburger.
Biz bugün kahvaltılık hamburger yapmak istedik. Yani hani Esma ana sınıfından döndü. Ben de yeni <laughs> uyandım maalesef. Dedik ki hadi kalkalım bir kahvaltı yapalım ve hamburger yapalım. Değil mi?
Evet.
Arı Maya ile beraber ne yapacağız?
Hamburger.
Hamburger yapacağız arkadaşlar. Hadi o zaman bekletmeden başlayalım mı Esma?
Evet, ben yapacağım.
Evet arkadaşlar, başlamadan önce bir baş göstereyim size malzememizi. Burada salam, kaşar, domates, iki hamburger ekmeği, bir taze peynir ve bir arı mayamız var. Çayımız da kaynayınca koyacağız yanına, değil mi Esma? Hadi bakalım yapmaya başlayalım Esma. Peynirden sürmek ister misin?
Peyniri. İlk bu peyniri söyle.
Bence ilk altına bu peynirden sürelim Esma.
Hı.
Dur bir saniye açayım. Şöyle sana koyacağım. Sen de sürebilirsin istersen. Al. Al Esma sür. Evet Esma. Arkadaşlar kahvaltı yapın. Çok önemli bir şey kahvaltı yapmak. Evet Esma, yardımcı olmamı ister misin? Tamam, yap bakalım. Esma yapıyor arkadaşlar. Arımaya da aç aç bekliyor. Ona da bir tane yapacağız. Bir Esma'yı bir Arımaya.
Tamam.
Böyle ortasını azıcık mı süreceksin Esma? Bence biraz daha sür.
Ama ağaç geldi.
Böyle yardımcı olayım istersen. Al bunu da sür.
Yeter.
Aynen. Bence şu aşağıları doğru sür. Evet arkadaşlar, Esma peyniri sürüyor.
Tamam.
Tamam, yeter o zaman. Yeter o zaman. Yeter o zaman. Şöyle yere değmesin.
Şimdi kaçar dökeceğim.
Şimdi kaşar koyalım.
İyice böyle.
Esma kaşarını koyuyor arkadaşlar. Dilimledik Esma ile kaşarları ve e, salamları. Esma koyuyor.
Bir var mı? İyice koy.
Evet, şimdi bence salamları koyalım.
Tamam.
Bence en sonunu koy. İlk salamları koyalım. Evet arkadaşlar, Esma salamlarını koyuyor. Evet Esma. Salamları koyduk. Şimdi domates koyuyoruz. İnce dilimlenmiş domateslerimizi alıp koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, ince dilimlenmiş domatesleri koyduk ve hamburgerimizi hazırladık. Evet, ikincisini Arımaya'ya yapmaya başlayabiliriz. Bunu koyduk tabağa.
Hmm.
Evet, koyayım sana. Evet, al sür bakalım Arımaya'yı. Arımaya heyecanlı bekliyor arkadaşlar.
Ben çok acıktım.
Efendim Arımaya, ne dedin? Aa, Esma Arımaya çok acıkmış. Hızlıca yapalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Esma sürüyor tekrardan. Birincisi hazır. İkincisine başlıyoruz. Esma çok yeteneklisin. Esma hemen sürüyor arkadaşlar. Evet, çok güzel. Çok güzel sürdün Esma.
Tamam.
Tamam, hadi bakalım. İlk kaşarımızı ser üstüne.
Büyükler, büyük var mı?
Koy koy, fark etmez, koy. Büyük kaşarımız yok yani, dilimledik hepsini. Evet arkadaşlar, Esma koyuyor. Bu sağlıklı bir e, hamburger oldu değil mi Esma? Esma bu yani arkadaşlar, bu kahvaltılık bir hamburger. Ve tercihimiz hep böyle koymanız, yemeniz.
Alıyor sen yapayım arkadaşlar. Bunları ben koyayım, bunları sen.
Şöyle koyalım.
Sıra sıra yapıyorum.
Aynen, sıra sıra yapıyoruz. Tamam. Şimdi domateslerimizi koyabiliriz.
O sefer böyle.
Evet olsun. Büyük dilimlerimiz var. Tam bir tane yeter. Evet, Esma üstünü kapatıyor. Döndür onu. Evet arkadaşlar, ikinci hamburgerimiz de hazır.
Arkadaşlar ben çok acıktım.
Bunu da şöyle.
Ne dedin Arma?
Ne dedi?
Çok acıktım.
Ha, yemeğin kokusu burnuna gitmiş arkadaşlar, çok acıkmış. Hemen yemeğe geçiyoruz. Arkadaşlar biz hamburgerlerimizi ve çayımızı alıp geldik oturmaya. Esma, isterseniz başlayabilirsiniz. Bu senin olsun. Bu da Arımaya'nın. Arımaya'nın yemeği. Şöyle koyayım. Arımaya yiyebilirsin Arımaya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.